Leonardo da Vinci'nin meşhur Mona Lisa tablosu neden bu kadar meşhur? Hiç düşündünüz mü? Eğer sebebin bu resmin muhteşem bir tablo olması olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bakın, Da Vinci bu tabloyu 500 küsür sene önce 1503 yılı civarında çizdi ve bazı incelemelere göre resmin son haline kavuşması 1517 yılına kadar sürdü. Ama bırakın 1500'leri 1600'leri falan, ta 1800'lere kadar sokakta bu tabloyu bilen bir kişiyi bile bulamazdınız. Tablo geçmişte sadece sanatseverler tarafından biliniyordu. Mona Lisa 1797 yılından beri Louvre'da sergileniyor sergilenmesine ama o yıllarda müzede öyle bugünkü gibi özel bir yere falan sahip değildi. Ekstra bir ziyaretçi çekmiyordu. Müzedeki yüzlerce tablodan sadece bir diğeriydi. Louis Béraud o dönem Mona Lisa'nın konumunu bu resminde işte şöyle gösteriyor. Sol tarafında Titian'ın Alfonso Davalos alegorisi. Sağ tarafında ise Correggio'nun Aziz Catherine'in gizemli evliliği tablosu. Bu iki tablo da tıpkı Mona Lisa gibi asırlardır Louvre'da sergileniyor. Ama muhtemelen çoğunuz bu videoya kadar bunların ikisini de duymamıştınız. Öyle düşünün. Ama bugün sokaktan herhangi bir insanı çevirip bir tane tablo adı söylemesini isteyin. Bırakın Mona Lisa'yı bilmeyi, Mona Lisa'dan başka bir tanecik tablo sayabilirse şaşarız. Günümüzde Mona Lisa işte öylesine büyük bir şöhrete sahip. Bu nasıl oldu? Gelin bir bakış atalım. Mona Lisa için her şey 1911 yılında sergilendiği Louvre Müzesi'nden çalınmasıyla değişti. Evet, şu anda kendi özel güvenliğine sahip olan, her açıdan kameralarla takip edilen, bulunduğu odaya sadece sınırlı sayıda insan alınan, hareket ettirilmesi halinde çalacak alarmlara bağlı olan, sırf bu tablonun güvenliğine özel olarak geliştirilmiş bir acil durum tepki planı bulunan ve kurşun geçirmez bir camın arkasında saklanan Mona Lisa 21 Ağustos 1911 günü çalındı. Tablo o dönemde öylesine sıradandı ki müze görevlileri tablonun çalındığını bir günden uzun bir süre boyunca fark etmediler bile. Hatta tablonun kaybolduğunu fark eden kişi görevliler değil, ziyaretçilerden biri oldu. Sanki bu iki tablo arasında başka bir tablo yok muydu minvalinde bir soru sorarak yetkilileri uyardı ve olay o zaman anlaşıldı. Fark edildiğinde ise, tabir yerindeyse kıyamet koptu. Tarihe dikkat edin. 1911, Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcından sadece 3 sene öncesi. Avrupa'da gerilim giderek tırmanıyor. Herkes birbirinin yakasında ve ülkeler bir şey olsa da birbirimizi gırtlaklasak diye bekliyorlar. Fransız medyası konuyu müthiş bir öfkeyle manşete taşıyor. İllüstrasyon dergisi Bu hırsızlığı hangi küstah suçlu, hangi gizem meraklısı, hangi manyak koleksiyoncu, hangi çılgın aşık yaptı diye yazdı. Halk arasında hırsızın kim olabileceğine dair müthiş bir spekülasyon dalgası yayılmaya başladı. Kimi Almanları suçluyordu, kimi Amerikalı milyarder J.P. Morgan'ın kendi özel koleksiyonu için Mona Lisa'yı çaldırdığını söylüyordu. Dedektifler her gün Louvre'a gelip gidiyor, parmak izleri topluyorlardı. Polis şehir etrafında güvenlik noktaları kurup arabaları ve insanları arıyordu. Tüm sokaklara Mona Lisa'nın o meşhur gülümseyişinin fotoğrafları asıldı. Üzerine kocaman harflerle aranıyor yazıldı. Tablo bir anda bütün Avrupalıların, hatta neredeyse bütün dünyanın gündemine oturdu. Louvre tam bir hafta boyunca ziyaretçilere kapalı kaldı ve müze geri açıldığında insanlar müzeye akın edip Mona Lisa'nın normalde asılı olduğu, şimdi ise bomboş kalmış duvarı görmeye geldiler. Polis nihayet bir şüpheli bulmayı başardı. Çağının öncü şairlerinden Guillaume Apollinaire. Apollinaire daha önceden Louvre'un yakılması gerektiğini söyleyerek insanları kışkırtmış ve epey bir olay yaratmıştı. Polis şairin geçmişini araştırırken müzedeki iki diğer heykelciğin de Apollinaire'in sekreteri tarafından çalındığını fark etti ve bunun üzerine şairi Eylül 1911'de tutukladı. Apollinaire Mona Lisa'yı çaldığını şiddetle reddetti ama sorgusu sırasında o diğer heykelciklere ne yaptığı sorulduğunda çizdiği resimlerde kullanabilsin diye Pablo Picasso adındaki bir arkadaşına sattığını söyledi. Evet, bizim Pablo Picasso. Ne var ki polis kısa sürede suçlunun bu iki avanak olmadığını fark etti ve Apollinaire kanıt yetersizliği nedeniyle serbest kaldı. Böylece soruşturma başladığı noktaya geri döndü. Aylar geçiyor, konu unutulacağına daha da büyük spekülasyonları beraberinde getiriyordu. New York Times gazetesi sayısız vatandaşın adeta minik Sherlock Holmes'lere dönüştüğünü ve bu olağanüstü iddiaların peşine düşüp sır perdesini aralamaya çalıştıklarını yazıyordu. Sadece Almanya veya Amerika'nın değil, Brezilya, Rusya, hatta Japonya'nın bu işte parmağı olduğu ileri sürülüyordu. Birçokları yavaş yavaş da olsa Da Vinci'nin 400 küsür yıllık eserinin sonsuza dek kaybolduğuna ikna olmaya başlamıştı. Halk bir yandan komplolara kapıla dursun, gerçek hırsız Vincenzo Peruggia adında İtalyan göçmeni bir adamdı. Peruggia bir dönem Louvre'da tamirci olarak çalışmıştı ve tüm bu kıyametler koparken Mona Lisa'yı Fransa'daki bir odalı evinde tutmaya devam ediyordu. Aslında polis eski bir Louvre çalışanı olduğu için onu da iki ayrı sefer sorguya çekmişti. Ama adam hiçbir noktada ciddi bir şüpheli olarak öne çıkmamıştı. Tabloyu çalma amacı Mona Lisa'yı doğduğu yere, İtalya'ya getirip satmaktı. Düşünsenize, Mona Lisa bu hırsızlık öncesinde o kadar sıradan bir tabloydu. Şimdi olsa Mona Lisa'yı çalıp da dünyanın herhangi bir yerinde satabileceğinizi düşünmek mümkün mü? İşte planda olmayan bir şekilde bu hırsızlık olayı Mona Lisa'yı öylesine meşhur etmişti ki Peruggia tabloyu artık herhangi birine satmanın imkansız olduğunu anlamıştı. Sorun şu ki ne yapacağını bilemiyordu. Ortalık o kadar kızgındı ki yaptığını kime söyleyecek olsa tutuklanacak ve hapse tıkılacaktı. O nedenle tabloyu güzelce sardı ve tahta bir sandığın içinde saklamaya karar verdi. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Mona Lisa bir türlü bulunamıyordu. Tabii günler geçtikçe ve savaşın ayak sesleri gürleştikçe Avrupa'nın gündemi de yavaş yavaş değişmeye başlamıştı. Ama Peruggia'nın yakalanma korkusu zamanla azalmıyordu. Daha da artıyordu. Nihayet Floransa'da yaşayan Alfredo Geri isimli bir sanat simsarına Leonardo V takma adıyla bir mektup yazmaya karar verdi. Mektupta Mona Lisa'yı çalan kişinin kendisi olduğunu ve yapılacak en doğru işin Mona Lisa'yı İtalya'ya geri getirip orada sergilemek olduğunu yazdı. Geri hemen günümüzün de en önemli sanat galerilerinden olan Uffizi Galerisi'nin müdürü olan Giovanni Poggi'ye durumu haber verdi ve ikili Peruggia'ya bir cevap yazarak onu İtalya'ya davet ettiklerini ve tablonun gerçek olup olmadığını kontrol edebileceklerini söylediler. Bunun üzerine Peruggia Mona Lisa'yı kırmızı bir ipeğe sararak koltuğunun altına aldı ve İtalya'ya doğru yola çıktı. Birkaç gün sonra üçlü bir otel odasında buluştular ve Peruggia Mona Lisa'yı çıkarıp öylece yatağın üstüne koydu. Geri ve Poggi gözlerine inanamıyorlardı. Neyse ki tabloda tek bir çizik bile gözükmüyordu. Peruggia Mona Lisa için 500 bin İtalyan lirası, yani günümüz parasıyla 2,5 milyon dolar istiyordu. Ona fiyatı kabul ettiklerini söylediler ama gerçekte tabloyu satın almayı düşünmüyorlardı. Onun yerine odadan ayrılır ayrılmaz polise haber verdiler. 11 Aralık 1913 akşamı polis Peruggia'nın odasını basarak 2 uzun yıldan sonra Mona Lisa'yı ele geçirdi ve hırsızı tutukladı. Peruggia'nın üçüncü sorgusu bu tarihi hırsızlığın nasıl yapıldığını da ortaya çıkardı. Dediğim gibi Peruggia zaten önceden Louvre'da çalışmıştı. Hatta iddiaya göre Mona Lisa gibi birkaç tablonun koruyucu haznelerini inşa etmişti. O sırada Mona Lisa'yı yakından görme fırsatı bulmuş ve tabloya adeta aşık olmuştu. Ona göre bu tablo bir Fransız müzesinde değil, İtalya'nın kalbinde sergilenmeliydi. Bu duyguları bastıramayınca nihayet Mona Lisa'yı çalmaya karar vermişti. 20 Ağustos 1911 günü Louvre Müzesi'ne girip Mona Lisa'nın diğer resimlerle birlikte sergilendiği Salon Karra gitmişti. Müze güvenliği o kadar gevşekti ki salondaki süpürge depolarından birine girip orada saklanabilmişti. Odanın içinde ertesi sabaha kadar beklemiş, sabah 7'yi çeyrek geçe ise müze çalışanlarının giydiği beyaz kıyafetlerden birini giyip Müzeyi yeni güne hazırlayan diğer çalışanların arasına karışmıştı. Herkes işiyle meşgulken Peruggia salona geri dönüp Mona Lisa'yı duvardan indirmiş ve yandaki bir merdiven boşluğuna taşımıştı. Burada gözlerden uzak bir şekilde tuvali cam çerçevesinden kolaylıkla ayırmış, merdivenlerden aşağıya inip kapıdan çıkıp gidebileceğini ummuştu. Sorun şu ki müzeyi terk edeceği kapı kilitliydi. Bunun üzerine beyaz bir kağıda sardığı Mona Lisa'yı yere koymuş ve kapının kolunu sökmeye çalışmıştı. Daha işe yeni koyulmuşken müze tesisatçılarından biri başına dikiliverdi. Ama ne yaptığını anlayamadığı için Perugia'yı yakalayıp polise tespit etmek yerine kapıda kilitli kalmış zavallı adamın kapıyı açmasına yardım etmeye karar verdi. Böylece Perugia tesisatçının yardımıyla müzeden çıkmayı başarmış, ona kibarca teşekkür edip kayıplara karışmıştı. Sonrasını zaten anlattım. Sorgusu tamamlandıktan sonra Peruggia hırsızlıkla yargılandı ve İtalya'da mahkeme karşısına çıkarıldı. Savunması sırasında Mona Lisa'nın Napolyon döneminde İtalya'dan çalındığını ve geri getirilmesinin elzem olduğunu düşünerek bu suçu işlediğini söyledi. Halbuki Perugia'nın tarih bilgisi doğru değildi. Gerçekte Mona Lisa Napolyonik dönemde illegal yollarla değil, ta 1516 yılında Da Vinci'nin davet üzerine Kral 1. François'ın huzuruna çıkması sonrasında legal yollarla sahibinden satın alınarak Fransa'ya getirilmişti. Hoş, tüm bu gerçeklere ve Mona Lisa'yı aslen para karşılığı satmaya çalışmış olmasına rağmen Perugia'nın bu sözde vatanperver savunması ona mahkeme dışında bir dolu taraftar kazandırdı. Neyse uzatmayayım. Sonuç olarak mahkeme onu 1 sene 15 gün boyunca hapse mahkum etti. Ama 7 ay yattıktan sonra serbest bırakıldı. Perugia 1. Dünya Savaşı'nda İtalyan ordusuna yazıldı. 2 yıl boyunca Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na esir düştü. Ama nihayet savaştan sağ çıkmayı başardı. Fransa'ya geri döndü. Annunciata Rossi isimli bir kadınla evlendi ve 8 Ekim 1925'te 44 yaşındayken bilinmeyen bir sebeple öldü. Tabi adı o zamana kadar çoktan unutulmuştu. Öyle ki medya 100 yılın hırsızı olarak adlandırdığı Perugia'nın öldüğünü fark etmedi bile. Kemikleri ölümünden 25 sene sonra Fransa'daki Konde mezarlığında bulundu ve doğru düzgün bir şekilde mezara anca o zaman gömüldü. Mona Lisa içinse durum tam tersiydi. Tablo 2 hafta İtalya'da sergilendikten sonra Louvre'a geri götürüldüğünde sadece ilk 2 gününde 120 bin kişi tarafından ziyaret edildi. Yıllar geçtikçe daha da çok kişiyi büyülemeye, daha çok kişiyi büyüledikçe şanı daha da uzaklara yayılmaya başladı. Tablo tanındıkça resimdeki ilginç detaylar da daha fazla kişinin ilgisini çekmeye başladı. Günümüzde Mona Lisa'yı her yıl 8 milyon kişi ziyaret ediyor. Şimdi burada tablonun bütün detaylarına ve sanatsal analizine giremeyeceğim.
Ama en çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm birkaç noktasından bahsedip bu videoyu toparlayayım. Öncelikle Mona Lisa'nın adı aslında Mona Lisa ki öyle olsa da iyi olur. Çünkü Mona sözcüğü İtalyanca'da çok ağır bir küfür. Bizdeki, nasıl diyeyim, <laughs> zammın küçüğü ile kafiyeli bir sözcük diyeyim, artık siz anlayın. Lehçeye bağlı olarak maymun veya şapşal gibi anlamlara da gelebiliyor. Ama İngilizceye Mona diye geçmiş, öyle de kalmış. İtalyanca'da Monna ise Madonna, yani my lady, yani lady'm sözcüğünün karşılığı. Yani Mona Lisa, Lady Lisa demek. Resimdeki o kadının kim olduğu bilinmiyor ama en çok kabul gören hipotez Lisa Gherardini isimli bir kadın olduğu yönünde. Gherardini, Floransalı bir tüccar olan Francesco del Giocondo'nun karısıydı ve 16. yüzyıl sanat tarihçilerinden Giorgio Vasari'nin de söylediği üzere Da Vinci, Francesco'nun ricası üzerine karısının portresini çizmeyi kabul etmişti. Yani Da Vinci öyle çok da olağanüstü bir gizem perdesi yaratma peşinde değildi ve belki de o nedenle 4 asır boyunca kimse ona özel bir ehemmiyet atfetmedi. Ama işte kadının gülümsemesini öyle gizemli çizmişti ki insanda yarattığı tuhaf duygular hırsızlık sonrasında tablonun daha da popülerleşmesine neden oldu. Bazılarına göre Da Vinci o gülümsemeye optik bir illüzyon katmıştı ve bu nedenle hangi açıdan ve ne mesafeden baktığınıza bağlı olarak gülümseme de değişiyor. Mesela tabloya ne kadar uzaktan bakarsanız kadın da o kadar samimi gülümsüyor. Ama daha yakından incelediğinizde gülümseme zoraki veya baskılanmış gibi hissettiriyor. Da Vinci'nin bu tuhaf ikilemi yaratabilmesinin nedeni sfumato tekniği olarak bilinen yumuşak ve kademeli renk ve gölge geçişlerini müthiş bir ustalıkla tabloya uygulayabilmiş olmasıydı. Tabi bazıları daha da ileri giderek Da Vinci'nin tabloya bir dolu gizli mesaj kodladığını ileri sürüyor. Mesela tablodaki kadının sağ gözüne büyüteç altında baktığınızda güya Leonardo da Vinci'nin baş harfleri olan L ve V harflerini, sol gözüne büyüteçle baktığınızda ise ne anlama geldiği bilinmeyen bazı sayılar göreceğiniz iddia ediliyor. Ama bunları daha eleştirel bir gözle incelediğimizde kasten yerleştirilmiş harf ve rakamlardan ziyade fırça darbelerinin oluşturduğu tesadüfi lekelere daha çok benziyorlar. Nasıl ki bulutlarda tavşanlar, kahve telvesinin bıraktığı izde bir dolu uyduruk zırva görüyoruz, Mona Lisa'nın fırça darbelerinin detaylarına baktığınızda da orada görmek istediğimiz herhangi bir şeyi görebiliyoruz. Söylemeye gerek yok, bu tarz iddiaları en çok meşhurlaştıran şey Dan Brown'un Da Vinci Kodu isimli şaheseri oldu. Orada da vurgulandığı üzere Da Vinci matematiğe ve oranlara gerçekten de ilgi duyan biriydi. Haliyle tablonun estetik harmonisini pekiştirecek belli yöntemler de kullanmıştı. Ama bunların tablonun ana mesajı olduğunu iddia etmek için elimizde yeterli hiçbir kanıt yok. Mesela tablonun altın orana göre çizildiği söylenir. Halbuki size altın oran videosunda da anlattığım üzere Gerçek altın oran spiralini üzerine yerleştirdiğinizde hiçbir anlamlı örüntü göremiyorsunuz. Bunu kendiniz de deneyebilirsiniz. Tabii ki Da Vinci resimlerini belli oranları gözeterek çiziyordu. Sonuçta tarihin gelmiş geçmiş en önemli sanatçılarından biri olmak öyle kolay bir iş değil. Bunda anormal hiçbir durum yok. Ama Mona Lisa'nın tamamen bu tip bir geometrik örüntüyü yansıtma amacıyla çizildiği ve gizli mesajlar verdiği fikrinin bilimsel hiçbir tarafı yok. Bu türden okült inançların popülerleştirilmesinin nedenlerinden bir diğeri de Da Vinci'nin de tıpkı bir diğer videoda gördüğümüz Isaac Newton gibi ezoteri ve simya ile ilgileniyor olmasıydı. Ne yazık ki bu tür sembollerin resme gizlendiğini objektif olarak ispatlayabilen kimse olmadı. Ha illa ilginç bir şey arıyorsanız şu var. Modern görüntüleme teknikleri sayesinde diğer birçok tabloda olduğu gibi Da Vinci'nin de resmine son şekli vermeden önce birçok ara basamaktan geçirdiğini görüyoruz ve bu ara basamakları görebiliyoruz da. Bu ara katmanlara pentimenti deniyor. Bunları incelediğimizde Da Vinci'nin Mona Lisa'nın elinin konumunu veya duvağının duruşunu zaman içinde değiştirdiğini görebiliyoruz. Bunun bir diğer örneğini de arka plana çizdiği ve hakkında bir dolu şey atıp tutulan ortamda da görebiliyoruz. Mesela arkaya çizdiği yolların ve köprülerin görünümü farklı çizim katmanlarında değiştirilmiş gözüküyor. Bunlar Da Vinci'nin portreye bir şeyler gizlemeye çalışması yerine dengeye ve orana verdiği önemi yansıtıyor. Ama Mona Lisa'nın arkasında gösterilen o yerin hayali bir dünyayı mı yansıttığı, yoksa İtalya'da Valdorno veya Boboli bahçeleri gibi spesifik bir yeri mi yansıttığı kesin olarak bilinmiyor. İşte böyle. Dürüst olalım, muhtemelen Da Vinci bir arkadaşının ricası üzerine eşinin portresini çizdi ve müthiş bir sanatçı olarak bu resmine de çok özen gösterdi. Tabii ki belli kurallara uydu. Tabii ki belli metodları tuvale yansıttı. Ama amacı resmin her bir detayını nesiller boyu aktarılması gereken özel mesajlar içerecek şekilde kurgulamak değildi. Ama işte 1911 yılında yaşanan çalınma olayı Mona Lisa'yı öylesine büyük bir kült ikonuna çevirdi ki, her popüler konuda olduğu gibi bu konuda da sayısız komplo ve hayal ürünü inanç kaçınılmaz olarak doğdu. Bana kalırsa Mona Lisa bu ispatlanmamış iddialara ihtiyacı olmaksızın insanı düşüncelere daldıran, Da Vinci'nin ustalığını harika bir şekilde yansıtan eserlerinden bir diğeri. Veya Douglas Adams'ın da söylediği gibi, bir bahçenin güzelliğini köşesinde perilerin olduğuna inanmak zorunda olmaksızın da görebilmek yeterli değil midir? Eğer bu videoyu beğendiyseniz Kreosus veya YouTube katıl tuşu üzerinden bize destek olabilirsiniz. Ayrıca altın oranla ilgili bu videomuzu da sakın kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.